Cüleybib el-Ensari rahimehullahu teala ile ilgili sosyal medyada e, çok e, nahoş bir hikaye anlatılıyor. Tabi kimileri onun tövbesi işte bu kadar güzel idi babından e, onun hayatını e, hakikaten yerle yeksan ediyorlar. Onu töhmet altında bırakıyorlar. Bilmiyorum, kadınlara el uzatıyormuş, şöyleymiş, böyleymiş, sonra tövbe etmiş, güzel bir Müslüman olmuş. Bunlar tamamen iftiradır. Bu sahabe-i kirama hakarettir. Asıl hikayesi Ebu Barza el-Eslemi İmam Müslim ve Ahmed İbni Hanbel'de geçtiği gibi aktarıyor. Diyor ki Ensarla bir zattı. Kadınlarla çok konuşur. Kadınların huzuruna bazı, bazen izinsiz girer ve kimse ona kızını vermezdi. Hatta dul kalanlar bile onunla evlenmek istemezdi. Günün birinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ensarla olan bir e, sahabe-i kirama söylüyor. E, kızını istiyorum. O da diyor ya Resulallah, sizden daha iyisini mi bulacağız? Sonra diyor hayır, onu Cüleybib'e istiyorum. Hane-i saadetime, haneme başvurmalıyım, eşime başvurmalıyım ya Resulallah. Hanımı asla ve kata olmaz deyince perde arkasından bunu işiten kızı diyor ki anneciğim diyor, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu hükme karşı mı geleceksiniz? Allah Resulü fe innehu len yudayyi'ani, o asla beni zayi etmez babından bir şey söylüyor ve onunla evleniyor. Müthiş bir hayatı oluyor. Çok halisane takvaya dair bir hayatı oluyor. Sonra Hammad aktarıyor, diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona şöyle bir duada bulundu. Ondan ötürü hayatı çok güzel oldu. Allah'ım bu evliliklerine öyle güzel hayırlar yağdır ki yaşantılarında asla keder ve mükedderat meydana gelmesin. Sonra evleniyor. Uhud muharebesinde şehit düşüyor. Şehitler arasında Allah Resulü onu buluyor. Bakıyor ki yedi kişiyi öldürmüş. yedi kişi arasında müşrik arasında kendisi de orada şehit olmuş. E, bu e, zat-ı aliyeler. Kimileri diyor o yedi kişiyi öldürmüş. Kimileri diyor sahabe-i kiramların öldürmüş kişi olduğu kişiler arasında bulunuyor. Hasılıyla Allah Resulü elini ona yastık yapıyor defnedilene kadar ve öyle mükemmel bir insan oluyor ki artık dul kadınlar onun adına infak veriyorlar. Yani Cüleybib'in o tövbesi o kadar halisane ki Medine-i Münevvere'de onun adına infaklar verilecek bir efendim düzeye geliyor. Allah Teala ona rahmet eylesin. Bütün sahabe-i kirama, sahabe-i kiramlar bizim onurumuzdur. Asla ve kat'a onları töhmet altında bırakmamalıyız. Etkileşim almak için efendim uyduruk hadisler veyahut uyduruk sözler veyahut şöyle diyeyim e, dipnotlarda bile yer verilmeyecek bilgilere başvurmak doğru değildir. Buna dikkat edelim. Bu dindir. Allah muhafaza. Allah Teala cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Aynı hikayesi de buydu.